Ve kaydımız başladı. Evet değerli arkadaşlar. Ee, sorumuz vergi denetmen yardımcılığı. Vergi denetmen yardımcılığı iki bin sekiz sınav sorusu diyor ki kötü para iyi parayı kovar ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Neydi kötü para iyi parayı kovar? Gresham yasasıydı. Az önce demiştik değil mi? Ne yaptık? Sorumuzu çözdük. <clears throat> Parasal otoritenin senyoraj gelirini sürekli olarak arttırabilmesi için aşağıdaki koşullardan hangisinin sağlanması gerekir? Şimdi değerli arkadaşlar ne diyoruz? Ne diyoruz? Merkez Bankası senyoraj gelirini Merkez Bankası senyoraj geliri elde edebilmesi için Merkez Bankası'nın bastığı paranın halk tarafından kullanılıyor olması gerekir. Ne diyormuşuz? Merkez Bankası'nın Merkez Bankası'nın bastığı paradan senyoraj geliri elde edebilmesi için ne olması gerekir? Merkez Bankası'nın bastığı paranın halk tarafından kullanılıyor olması gerekir. Bu nedenle biz hatırlarsanız az önce reel reel senyoraj gelirini, reel senyoraj gelirini nasıl ifade etmiştik? Şu şekilde ifade etmiştik. Nominal nominal para arzı artışı çarpı çarpı reel para talebi bize niye veriyordu? Merkez Bankası'nın reel senyoraj gelirini. Bunun sürekli olarak artabilmesi için Merkez Bankası'nın bastığı paranın halk tarafından kullanılıyor. Yani paraya olan talebin artması gerekir. İşte bu durumda ne çıkıyor karşımıza? Yanıtımız ne olacak? Rezerv para talebinin artması Denizli. Ee, bir arkadaşımızın mikrofonu açık. Acaba kapatabilir mi rica etsem? Mikrofonları kapatabilir misiniz? Mikrofon. Ee, evet. Neymiş arkadaşlar? Yanıtımız rezerv para talebinin artması. Yani ne diyoruz? Parasal otoritenin, otoritenin yani Merkez Bankası'nın senyoraj geliri sürekli olarak arttırabilmesinin koşulu Merkez Bankası'nın bastığı paranın halk tarafından kullanılıyor olması gerekir. Yani para talebinin artması gerekir. Neredeyim? Bir diğer soru. Senyoraj geliri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar rezerv para talebi büyüme oranı hayır. Biz senyoraj geliri nasıl bulduk? Nominal para arzı artışı çarpı rezerv ne yapmıştık? Reel para talebi. Bakalım seçenekleri yok. Reel rezerv para büyüme oranı hayır. Emisyon miktarındaki artışı hayır. Rezerv para büyüme oranının reel para talebiyle çarpımı evet. Soru bana tıpkı bunu sormamış mı? Al yanıt ne olacak? Yanıt D seçeneği. Ne yaptık sorumuzu? Ne yaptık sorumuzu çözdük. Neredeyiz?
Para arzı tanımlanması. Şimdi arkadaşlar para arzını tanımlarken, para arzını tanımlarken biz öncelikle ve öncelikle diyeceğiz ki arkadaşlar para arzını, para arzını açıklayan, açıklayan neye bakacağız? Öncelikle ve öncelikle yaklaşımlara bakacağız. Para arzını açıklayan yaklaşımları biz ikiye ayıracağız. Nasıl ikiye ayıracağız? Diyeceğiz ki birincisi teorik yaklaşım, ikincisi ise ampirik, ampirik yaklaşım, ampirik yaklaşım olmak üzere. Teorik yaklaşım. Teorik yaklaşım bize neyi ifade eder? Teorik yaklaşım para arzını tanımlarken, para arzını tanımlarken diyeceğiz ki ekonomi teorisinden hareket etmiştir. Ekonomi teorisinden hareketle para arzını tanımlarken ekonomi teorisi de parayı sadece değişim aracı olarak kabul etmiştir. O halde para değişim aracıysa değişimi gerçekleştiren unsurlar para arzına dahil edilir. Değişimi gerçekleştirmeyen unsurlar para arzına dahil edilmez. O halde, o halde biz şimdi ne, ne yapacağız? Teorik yaklaşım para arzını tanımlarken ekonomi teorisinden hareketle parayı sadece değişim aracı olarak kabul ettiği için değişimi sağlayan araçlar şunlar olabilir mi arkadaşlar? Bozukluk para. Olabilir mi? Olabilir. Ya da dolaşımdaki, dolaşımdaki nakit dediğimiz, dolaşımdaki nakit dediğimiz ne olabilir arkadaşlar? Kağıt para. Olabilir mi? Olabilir. Ya da ya da bankalardaki bankalardaki vadesiz mevduatlar olabilir mi? Olabilir. O halde diyeceğiz ki teorik yaklaşım para arzını tanımlarken para arzına bozukluk para, kağıt para, bankalardaki vadesiz mevduatları dahil etmiş. Geri kalanı dahil etmemiş. Çünkü demiş ki değişimi bunlar sağlar. Peki ben bozukluk parayı, kağıt parayı ya da vadesiz mevduatı gözümle görüp elimle tutabiliyor muyum? Evet. O halde teorik yaklaşım para arzını tanımlarken paraya somut bir özellik kazandırmıştır. Bitti. Ampirik yaklaşım. Ampirik yaklaşımı parayı tanımlarken diyor ki para etkilemesini düşündüğümüz değişkende ortaya çıkacak değişmeyi en iyi bir biçimde ölçmemizi sağlayan değişkendir diyor. Tanım biraz karışık, kabul ediyorum. Tanımı tekrar yapayım sonra açıklayayım. Ne diyor para? Para etkilemesini düşündüğümüz değişkende ortaya çıkacak değişmeyi en iyi bir biçimde, en iyi bir biçimde ölçmemizi sağlayan değişkendir. Peki burada etkilemesini düşündüğümüz değişken Örneğin işsizlik oranı olabilir mi? Olabilir. Örneğin enflasyon oranı olabilir mi? Olabilir. Ya da örneğin büyüme oranı olabilir mi? Olabilir. Peki arkadaşlar biz bunları etkilemek için neyi kullanırız? Para politikasını kullanırız. Öyle değil mi? O halde ampirik yaklaşım, ampirik yaklaşım para arzını tanımlarken paranın ne üzerinde durmuştur? Paranın iktisat politikası aracı olma fonksiyonu üzerinde durmuştur. Peki biz politikaları elle tutup gözle görüp dokunabilir miyiz? Hayır. Bu nedenle ampirik yaklaşım paraya nasıl bir özellik kazandırmıştır soyut. O halde ampirik yaklaşım paranın değişim aracı olma fonksiyonu üzerinde dururken, ampirik yaklaşım, teorik yaklaşım paranın değişim aracı olma fonksiyonu üzerinde dururken, ampirik yaklaşım paranın iktisat politikası olma fonksiyonu üzerinde durmuş ve para arzını o şekilde açıklamıştır. O halde para arzını açık-, açıklayan yaklaşımlardan sonra şimdi neredeyiz? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para arzı tanımları. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para arzı tanımları iki bin beş yılında T L'den altı sıfır atılmasıyla birlikte değişmiştir. Ama iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üç yılında yapılan sınavlara baktığımızda yine eski tanımlardan da soru geldiğini gördük. Bu nedenle biz burada hem yeni tanımları hem de eski tanımları göreceğiz. O halde öncelikle nereden başlıyoruz? Öncelikle ve öncelikle eski tanımlardan başlıyoruz. Merkez, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir, parayı ilk önce nasıl tanımlamış? Parayı ilk önce diyeceğiz ki arkadaşlar dar anlamda tanımlamıştır. Bu dar anlamda para tanımına M bir demiştir. Peki M bir para tanımını ise nasıl açıklayacağız? Şöyle diyeceğiz ki M bir para tanımı dolaşımdaki, dolaşımdaki nakit artı ticari bankalardaki, ticari bankalardaki ne diyeceğiz arkadaşlar? Ticari bankalardaki vadesiz mevduatlar artı Merkez Bankası'ndaki, Merkez Bankası'ndaki diğer mevduatların toplamından oluşur diyeceğiz. Neyden oluşurmuş? Dolaşımdaki nakit, ticari bankalardaki vadesiz mevduatlar ve Merkez Bankası'ndaki diğer mevduatlardan. Dolaşımdaki nakiti bundan sonra büyük C ile, ticari bankalardaki vadesiz mevduatları D D ile, Merkez Bankası'ndaki diğer mevduatları ise D C B ile göstereceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar biz M bir para arz tanımını artık şu şekilde yazabilir miyiz? M bir C artı D D artı D C B diye yazabilir miyiz? Evet. Peki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dar anlamda parayı niçin tanımlamıştır? Bunun nedeni şudur arkadaşlar. Dolaşımdaki nakitte değişim yapabilir miyiz? Evet.
Bankalardaki vadesiz mevduatlarla değişim yapabilir miyiz? Evet. O halde dar anlamda para arzını tanımlarken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası paranın paranın değişim aracı aracı olma fonksiyonu üzerinde durmuştur. O halde M bir para arzını Merkez Bankası niçin tanımlamış? Türkiye'de değişim aracı olma fonksiyonu hangi paranın açıkladığını ortaya koymak için tanımlamış. Merkez Bankası dar anlamda parayı tanımlıyorsa bir de iki nasıl tanımlamıştır? Geniş anlamda tanımlamıştır. O halde geniş anlamdaki parayı ise ne diyeceğiz? M iki diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? M iki diyeceğiz. Peki M iki para arzı tanımını biz nasıl yapacağız? M iki para arzı tanımını bir kere geniş tanımın içinde dar tanım yani M bir olacak mı? Olacak. Artı buraya ne ekleyeceğiz? Buraya ticari bankalardaki, ticari bankalardaki vadeli mevduatları ekleyeceğiz. Ticari bankalardaki vadeli mevduatları ise neyle göstereceğiz? T D ile göstereceğiz. O halde biz bu durumda M iki para arzı tanımını nasıl yazabiliriz? Şöyle yazacağız. M iki eşittir. Bak C artı D D. Dur. Burası bana ne verecek? M bir para arzı tanımını verecek. M bir para arzı tanımına vadeli mevduatları eklediğimde neyi verecek? M iki para arzı tanımını verecek. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Şimdi de bir diğer para arzı tanımımız üç. Üçüncüsü de diyeceğiz ki arkadaşlar M iki Y. Peki M iki Y'yi nasıl tanımlayacağız? Şimdi bakın şurada M iki var mı? A'da M iki varsa şunlar da olmuş olacak mı? Yani bak C artı D D. Ee, bir arkadaşımızın mikrofonu açık. Acaba kapatabilir mi rica etsem? Mikrofonlarınızı kapatabilir misiniz? C artı D D bana neyi verecektir arkadaşlar? M bir. Burası M bir. Buraya artı vadeli mevduatlar eklediğimde bu bana neyi verecek? M ikiyi verecek. Anlaştık mı? Neyi verecekmiş? M ikiyi verecek. Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi biz burada ne yapacağız? Biz burada arkadaşlar, biz burada artı buraya ne ekleyeceğim? Y'yi eklediğimde neyi vereceğiz? M iki Y'yi. Bakın tekrar ediyorum. C artı D de M bir. Bu M bire vadeli mevduatları eklediğimde M iki. Ama burada bir de Y var. İşte o Y'yi ekleyeceğiz. Peki o Y nedir? İşte o Y'yi diyeceğiz ki arkadaşlar, yerleşiklerin, yerleşiklerin döviz, döviz, tevdiat, tevdiat hesapları diyeceğiz. Peki yerleşiklerin döviz tevdiat hesapları ne demektir? Yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı demek, yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı demek şunu ifade eder. Bir ülke sınırları içinde ikamet edenlerin o ülkede yabancı para cinsinden bankadaki hesaplarına yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı denir. Tekrar ediyorum. Bir ülkenin sınırları içinde ikamet edenlerin O küçük bir değer olduğu için onu D D'nin içine aldık. Çok önemli bir şey olduğunu düşünmedik. Anlaştık mı Hatice? Tamam. Anlaştık değil mi? Anlaştık mı Hatice? Tamam, okey. Yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı ne demekmiş? Yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı bir ülkenin sınırları içinde ikamet edenlerin o ülkede yabancı para cinsinden bankadaki hesaplarına yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı deriz. Peki bir ülkenin sınırları içinde ikamet edenler niçin bankada yabancı para cinsinden hesap açtırırlar? Bunun nedeni şudur arkadaşlar. Yerli paraya, yerli paraya güvenmedikleri için. Bu durum işte bizim karşımıza ne çıkartır? İki tane kavram çıkartır. Bu kavramlar, birincisi diyeceğiz ki birincisi nakit ikamesi kavramı. İkincisi de diyeceğiz ki ikincisi ise tersine tersine nakit ikamesi kavramı. Öncelikle nakit ikamesi ve tersine nakit ikamesi nedir? Nakit ikamesi halkın portföyünde yerli paranın azalıp halkın portföyünde yabancı paranın artmasına nakit ikamesi denir. Özellikle Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yüksek enflasyonla birlikte T L'nin değeri hızla düşmeye başlamış. Bu nedenle halk yerli parayı yabancı parayla ikame etmiştir. İşte Türkiye doksanlı yıllarda nakit ikamesini yaşamıştır. O halde nakit ikamesinin ortaya çıkmasının nedeni enflasyon nedeniyle yerli paranın değer muhafaza özelliğini yitirmesinden kaynaklanırmış. Peki tersine nakit ikamesi nedir? Tersine nakit ikamesi ise halkın portföyünde yerli paranın artıp yabancı paranın azalmasıdır. Özellikle Türkiye'de iki bin beş yılında T L'den altı sıfır atılmasıyla birlikte yerli paraya güven gelmiş ve bu durumda tersine nakit ikamesi yaşanmıştır. Şimdi bir diğer para arzına tanımına geçmeden önce bir şey unuttum. Onu bir ekleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası M iki para arzını niçin tanımlamıştır? Bakın M biri söyledik, M ikiyi unuttuk. Hemen söyleyelim. M iki para arzını tanımlarken M iki para arzı tanımına ne ekledik? Vadeli mevduatları ekledik. Peki biz bankaya niçin vadeli mevduat yatırırız? Paramızın satın alma gücünü korumak için yatırırız. Hadi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası M iki para arzını tanımlarken paranın hangi fonksiyon üzerine durmuştur? Değer muhafaza aracı olma fonksiyonu üzerine durmuştur. Hadi baştan alalım. M bir para arzı tanımında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası paranın değişim aracı olma fonksiyonu açıklarken M iki para arzı tanımında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası paranın değer muhafaza aracı olma fonksiyonu açıklar.
Ve neyi açıkladık arkadaşlar? M iki Y. M iki Y neydi? M iki artı yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı. Ne yaptık? M ikiye yerleşiklerin döviz tevdiatları ne yaptık? Ekleyerek M ikiye para arzı tanımını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Peki bir diğer para arzı tanımımız nedir? Bir diğer para arzı tanımımız dört. Dördüncüsü de diyeceğiz ki M iki Y R'dir diyeceğiz. Peki biz M iki Y R'yi ise nasıl açıklayacağız? Bakın şimdi teker teker gidelim. Dur şöyle sileyim arkadaşlar. Yanlış yazdım. Şimdi öncelikle şunu yazacağım. C artı D'de. Burası benim neyimdi arkadaşlar? M bir para arzı tanımı. Buraya artı vadeli mevduatları eklersem burası ne oldu arkadaşlar? M iki. Buraya artı yerleşiklerin yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarını eklersem burası ne oldu arkadaşlar? M iki Y R oldu. M iki Y oldu. Ne oldu? M iki Y. Peki buraya artı niye ekleyeceğim? Bak M iki Y'yi buldum. O halde M iki Y'ye R'yi eklersem neyi bulmuş olacakmışım? M iki Y R'yi. Peki o R nedir? Diyeceğiz ki o R ise repo hesaplarıdır diyeceğiz. Peki nedir repo hesapları? Banka parası. Neymiş? Banka parası. Hadi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası banka parasını para arzı tanımına nerede dahil ediyor? M iki Y R para tanımında dahil ediyor. Peki bir diğer para arzı tanımımız nedir? Bir diğer para arzı tanımımızı da hemen yapalım. beş diyelim, beş. Beşincisi diyeceğiz ki arkadaşlar M üç. Neymiş arkadaşlar? M üç A. Peki biz M üç A'yı nasıl tanımlayacağız? Şimdi M üç A'yı tanımlarken, M üç A'yı tanımlarken diyeceğiz ki arkadaşlar, evet doğru sırayla mı gidiyormuşum diye baktım, doğru sırayla gidiyormuşum. Peki M üç A'yı tanımlarken diyeceğiz ki arkadaşlar ne diyeceğiz? Bir kere M iki, bak ne var? M iki. M iki varsa o halde burası ne olacaktır arkadaşlar? C artı D D artı T D mi olacaktır? Bak şurası M bir. M bire T D eklersem neyi buldum? M iki. M ikiye niye ekleyeceğiz M üç A'da? Diyeceğiz ki arkadaşlar M iki artı resmi mevduatlar. Niye ekleyecekmişiz? Resmi mevduatları. Peki resmi mevduat nedir? Kamu kurum ve kuruluşlarının bankadaki paralarına resmi mevduat denir. Hadi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kamu kurum ve kuruluşlarının bankadaki paralarını para arzı tanımına nerede dahil etmiş? M üç A para arzında dahil etmiş. Bir diğer para arzı tanımı ise altı ne olacaktır? M üç. Peki biz M üçü nasıl açıklayacağız? M üçü de şöyle açıklayacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki M üç A artı M üç A artı, M üç A artı ne diyeceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki Merkez Bankası'ndaki Merkez Bankası'ndaki diğer diğer mevduatlar diyeceğiz. Ve son para arz tanımımız, son para arz tanımımız yedi. Yedincisi de diyeceğiz ki yazamadım yedi. Yedincisi de diyeceğiz ki arkadaşlar M üç Y. M üç Y'yi de nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? Onu da şöyle ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki M üç artı M üç artı, artı yerleşiklerin yerleşiklerin ne diyeceğiz arkadaşlar? Döviz, döviz, tevdiat hesapları diyeceğiz. Bitti. Anlaştık. Buraya kadar sorusu olan var mı? Ses düzeldi mi? Evet, buraya kadar sorusu olan var mı ve seste sıkıntı var mı şu an? altı ve yedi, tamam. altı. M üç A para altı, M üç. M üç para arzı tanımı, M üç para arzı tanımı şudur. M üç A artı Merkez Bankası'ndaki diğer mevduatlar. M üç Y ise M üç artı yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı. Bitti. Peki iki bin beş yılında ne olmuştu arkadaşlar? Para arzı tanımları değişmişti. iki bin beş yılında para arzı tanımlarımız nasıl değişiyor? Bir kere M ikiye, M iki Y R, M üç, M üç Y ve M üç Y R para arzı tanımları kaldırılmıştır. Bunlar kaldırılıyor. Peki yeni para arzı tanımlarımız nasıl oluyor? Yeni para arzı tanımlarımız ise M bir, M iki, M üç. Bak kaç tane sadece? üç tane. M bir, M iki ve M üç. M bir dolaşımdaki nakit artı vadesiz mevduatlar. Ancak buradaki vadesiz mevduatlar hem T L cinsinden hem de yabancı para cinsinden vadesiz mevduatlardır. M iki ise M bir artı vadeli mevduatlar. Ancak buradaki vadeli mevduatlar hem T L cinsinden hem de yabancı para cinsinden vadeli mevduatlar. M üç. M üç ise M iki artı repo hesapları artı para piyasası fonlarının toplamından oluşuyor. Aslında iki bin beş yılından sonraki para arzı tanımları, para arzı tanımları daha kolay değil mi? Bence kesinlikle daha kolay. Ee, olmadı Pınar, olmadı, şunu kaçırmışsın, şunu kaçırmışsın. Bak, ben M üç A dediğimde nereden başladım? M ikide. Peki M ikide, M ikide biz yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarını almış mıydık Pınar'cığım? Bak M ikide var mı yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı? Oldu değil mi şimdi? Tamam. Okey.
Evet, neyi gördük arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para arzı tanımlarını gördük. Şimdi neredeyiz? Para arzını açıklayan yaklaşımlar. Para arzını açıklayan yaklaşımlara baktığımızda bir. Klasik yaklaşım, iki. Chicago yaklaşımı, üç. Gulley-Shaw yaklaşımı, dört. Kredi içeren geniş görüş karşıma çıkar. Öncelikle klasik yaklaşım. Klasik yaklaşım paranın sadece değişim aracı olduğunu ifade eder. Ne diyor klasik yaklaşım? Para sadece bir değişim aracıdır. O halde para sadece bir değişim aracıysa klasik yaklaşımda para arzı dolaşımdaki nakit, çek, vadesiz mevduat gibi değişimi gerçekleştiren araçların toplamından oluşur. Sadece değişimi gerçekleştiren araçlar. Peki bunlar sadece bakın bizim M bir para arzı tanımına benzemedi mi? O halde klasik yaklaşım deyince aklına M bir gelse soruyu zaten çözersin. Burası oldu mu? Geldik Chicago yaklaşımı. Chicago yaklaşımını Friedman ve Meiselman açıklamıştır. Peki ne diyor bunlar? Diyorlar ki para arzı dolaşımdaki nakit, çek, vadesiz mevduat ve vadeli mevduatlardan oluşur diyor. Aa, bakın tıpkı M bir para arzı tanımına vadeli mevduatları eklemem mi aklıma gelecek? Hadi Chicago yaklaşımı deyince tıpkı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın M iki para arzı tanımı aklıma gelirse ben bu soruyu çözer miyim? Çözerim. Geldik Gulley-Shaw yaklaşımı. Gulley-Shaw yaklaşımı ise halkın alternatif likit kabul ettiği tüm varlıklar para tanımı içine dahil edilmiştir. Yani bu yaklaşımda para hem bir değişim aracıdır, hem bir değer muhafaza aracıdır, hem de halkın alternatif likit varlık olarak kabul ettiği her şey ekonomide değişim gerçekleştirir dediği için halkın alternatif likit olarak kabul ettiği tüm varlıkları para arzına dahil etmiştir. O halde halkın alternatif likit varlık olarak kabul ettiği şeyler neler olabilir? Mesela, mesela arkadaşlar başınıza hiç geldi mi bilmiyorum ama böyle, e, büyükleriniz böyle altın biriktirir, küçük altın biriktirir ya da bilezik biriktirir. Ev ya da araba alacakken onu kullanır mesela. Ya da hiç e, böyle bir şey yaşadınız mı bilmiyorum ama eskiden bu vardı. Halen daha var aslında. Ne yapıyor? Altın biriktiriyor bir, ya da döviz biriktiriyor. Değil mi? Bunları ne yapıyor? Ev ya da araba alacakken veriyor. Ne yapıyor? Ev ya da araba alıyor. Hadi bu da bir değişim aracı oldu mu? Oldu. Hadi Gulley-Shaw yaklaşımı, klasik yaklaşım, Chicago yaklaşımı geliştirerek neyi dahil etmiş para arzı tanımına? Halkın alternatif likit varlık olarak kabul ettiği her şeyi, örneğin küçük altın ya da diğer menkul kıymetleri para arzına dahil etmiş. Geldik dört. Kredi içeren geniş görüş. Kredi içeren geniş görüş şu nasıl açıklayacağız? Öncelikle şunu sorayım. Ben atandığımda ilk önce arabamı alacağım diyenler artı yazabilir mi?
Ben atandığımda ilk önce arabamı alacağım diyenler artı yazabilir mi? Wow. Hepiniz alacaksınız. Peki nasıl alacaksınız? Kredi çekerek mi alacaksınız? Nasıl alacaksınız? Kredi çekeceksiniz. O halde krediyle bir ödeme mi yapmış oldunuz? O halde kredi de neymiş? Bir ödeme aracıymış. O halde kredi de bir ödeme aracı olduğu için ne diyor kredi içeren geniş görüş? Diyor ki para ve mevduat bankaları ve bunların yanında borç veren diğer tüm kurumların verdiği kredi toplamından oluşur. Çünkü para bir nedir? Bir değişim aracıdır. Kredi bir değişim aracıdır diyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam. <laughs> Neredeyiz arkadaşlar? Bunlarla ilgili birkaç çıkmış soru, bir tane çıkmış sorumuz var. Onu çözelim. Diyor ki aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi paranın sadece değişim aracı olma işlevi üzerine durur? Ne diyor? Sadece değişim aracı. Sadece değişim aracı. Sadece değişim aracını kim kabul ediyordu? Klasik yaklaşım. Kim kabul ediyormuş? Klasik yaklaşım bitti. Anlaşıldı mı? Buraya kadar soru soran var mıdır arkadaşlar? Buraya kadar soru soran var mı? Yok mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar nereye geçeceğiz? Kaydi para, mevduat parasına geçeceğiz. Ama kaydi paraya geçmeden önce, çünkü hem vaktimiz bitecek, buranın bölünmesini istemiyorum. Kaydi paraya geçmeden önce bir on dakika ara vermek istiyorum. Anlaştık mı? on dakika sonra aynı linkten tekrar dersimize gireceksiniz.